Herkese selam. Ben OjemRujumRimelim. Revlon ürünleriyle yüzümde gördüğünüz yılbaşı makyajını hazırladım. Detaylar videonun devamında. Göz çevremi ve yüzümü nemlendirdim. Revlon Photo Ready bazımı uyguladım. Fondötenimle makyajıma devam ediyorum. Revlon colorstay fondötenin karma ve yağlı ciltler için uygun olanını kullanacağım. Bu fondöten hem uzun süre kalıcı hem de yoğun kapatıcı olduğu için tercih ettim. Ben 330 ve 220 numaraları karıştırarak kullanacağım. 2 pompa 330'dan alıyorum. Bir pompa da 220 numaradan alıyorum. Ve parmaklarım yardımıyla karıştırıp süngerle cildime uygulayacağım. Göz altlarımı kapatarak devam ediyorum. Yine Revlon'un colorstay likit kapatıcısını kullanacağım. Bendeki renk 3 numara. Kapatıcımı ve fondötenimi Revlon'un colorstay pudrasıyla sabitleyeceğim. Bu sabitleme işlemini de Revlon'un yeni makyaj fırçalarıyla yapacağım. Bu aslında bir kontür fırçası ama ucu daraldığı için en dar bölgelere de kolaylıkla uygulama yapabiliyoruz. Ben bununla sabitleme işlemini yapacağım. Şu an biraz renksiz görünüyorum ama şimdi Revlon'un bronzerıyla yüzüme kontür yapacağım ve boyut kazandıracağım. Bunun için yine Revlon'un fondöten fırçasını kullanacağım. İnce bir fırçaya ihtiyacım var çünkü hat çizeceğim yüzüme. Elmacık kemiklerimin altına ince bir çizgi halinde hat çiziyorum ve yüzümü ovale benzetmeye çalışacağım. Daha sonra pudra fırçamla yayacağım ve daha doğal bir görüntü elde edeceğim. Aynı işlemi diğer tarafa yapıyorum. Hatta burnumu kontürlerken böyle daha ince bir fırçayla da yapabilirim. İnce çizgilere ihtiyacım var. Yüzümü kontürledim. Şimdi sıra geldi allığa. Revlon'un 10 numaralı allığını kullanacağım. Şeftali tonlarında. Ben bugün kırmızı rujlu bir makyaj yapacağım için bu allık kurtarıcım olacak. Ve yine Revlon'un allık fırçasını kullanacağım. Kontürleme işlemini yaptım, allığımı uyguladım. Sıra geldi aydınlatıcı uygulamaya. Benim en sevdiğim aydınlatıcı formlarından bir tanesi stick aydınlatıcı. Revlon Photo Ready Insta Fix ile uygun olan yerlere aydınlatıcı uygulayarak makyajıma devam ediyorum. Biraz elmacık kemiklerimin üstüne parmaklarım yardımıyla ürünü yayacağım. Biraz burun kemiğime, dudaklarımın üstüne ve yine elmacık kemiklerimin üstüne aydınlatıcı uygulaması yapacağım. Üründen alıyorum. Parmaklarım yardımıyla yayıyorum.
Stick aydınlatıcıyı uyguladım. Aslında bu baz görevi görüyor. Şimdi toz bir ürünle sabitlemesini yapacağım. Aydınlatıcımı da uyguladıktan sonra benim için ten makyajı bitti. Şimdi göz makyajına geçiyorum. Revlon'un 505 numaralı far paletini kullanacağım ve buradan da en açık ve ışıltılı olan rengi baz olarak göz kapaklarıma uygulayacağım. Sonrasında doğal bir gölgelendirme işlemi yapacağım. Revlon'un 500 numaralı far paletindeki 4 numaralı rengi kullanacağım ve gözümün katlanma bölgesine gölge oluşturacağım. Bunun için de karıştırma fırçası kullanıyorum. Yine Revlon'un karıştırma fırçasıyla uygulama yapacağım. Şimdi farıma son dokunuşunu vereceğim. Bunun için de yine Revlon'un göz, dudak ve yanak için olan paletini kullanacağım. Buradaki ışıltılı ve en koyu rengi seçiyorum. Karıştırma fırçasıyla da göz kapaklarıma biraz daha uygulama yapacağım. Paletteki koyu renkle gözlerime son dokunuşunu yaptım. Eyeliner'a geçeceğim ama paleti çok beğendim. Buradaki rujları kullanmayacağım ama özellikle farla böyle özel günlerde özel makyajlar yapabilirsiniz. Şimdi eyeliner'la göz makyajıma devam ediyorum. Ben bunun için Revlon'un colorstay kalem eyeliner'ını kullanacağım. Bunlar kurtarıcı ürünler oluyor özel gün makyajları için. Çünkü uygulaması çok kolay. Şimdi benim için makyajın en sevdiğim kısmı başlıyor. Eyeliner çekiyorum. Eyeliner'ımı çektim, kirpiklerimi taktım. Şimdi maskara uygulayacağım. Revlon'un All-in-One maskarasını tercih ettim bu makyajımda. Çünkü hem taraklı fırçası var, hem kirpiklerime hacim verdi, dipten uca kaldırdı ve simsiyah boyadı. Aynı zamanda da uzattı. O yüzden kullandım. Şimdi kaşlarımı şekillendirerek makyajıma devam ediyorum. Revlon'un Brow Fantasy ile özellikle şu bölgelerde olmayan kaşlarımı dolduruyorum. Kalem kısmıyla buralara hafif hareketlerle kaş çiziyorum. Ürünün maskara kısmı ile şekillendirdiğim kaşlarımı renklendiriyorum ve sabitliyorum. Rujumu sürmeden önce dudaklarımın hatlarını belli etmek için Revlon'un dudak kalemini uyguladım ve şimdi Revlon kırmızısını uygulayarak makyajımı yavaş yavaş noktalıyorum.
Dudaklarımda Revlon kırmızısını kullandım ve tırnaklarımda da Revlon Red oje var. Benim yılbaşı makyajım böyleydi. Umuyorum beğenmişsinizdir ve sizler için bir de sürprizim var. Bu videonun altına yorum bırakan 10 kişi Revlon'dan makyaj seti kazanacak. Detaylar videonun altındaki kutucukta. Şimdiden herkese iyi yıllar dilerim. Hoşça kalın.